Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle İlkokul ikinci Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları birinci Kitap İyi Arkadaşlıklar İçin Metni Etkinlik Cevapları sayfa on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzu inceleyeceğiz. İlkokul iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı ikinci Sınıf Hayat Bilgisi birinci Kitap Cevapları. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi birinci Kitap sayfa on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Birinci görseldeki çocuklar neler yapıyor? Cevap. Birinci görselde oyun oynarken ikinci görselde ders hakkında sohbet etmektedirler. İkinci, sizce bu çocuklar arkadaş mıdır, neden? Cevap. Evet, arkadaş oldukları görülmektedir. Çünkü etkinlikleri beraber bir arada yapmakta ve eğlenmektedirler. Üçüncü, arkadaşlık sizin için ne anlama geliyor? Cevap. Arkadaşlık birlikte oyun oynamak, sevinçleri ve üzüntüleri paylaşmak demektir. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları birinci Kitap sayfa on beş cevapları. Uygulama adımlarını takip ederek etkinliği yapalım. Uygulama adımları. Sınıf arkadaşınızla dört beş kişilik gruplar oluşturalım. Örnek olayları okuyalım. Örnek olaylardan hangisinin olumlu, hangisinin olumsuz olduğunu tartışalım. Birinci sınıfımıza yeni katılan arkadaşımızı teneffüste hep beraber oynamaya çağırdık. İkinci, öğretmenimin sorduğu soruyu bilmediğimden bazı arkadaşımın bana güldüğünü fark ettim. Soru. Okuduğunuz örnek olaylardan hareketle aşağıda verilen alana bir olumlu bir de olumsuz örnek olay yazalım. Yazdığınız örnek olayları grup arkadaşlarınızla paylaşalım. Cevap. Olumlu örnek olay. Sınıfımıza yeni gelen arkadaşımızı oyuna çağırdık. Olumsuz örnek olay, soruyu bilmeyince bazı arkadaşlarım bana güldü. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları birinci Kitap sayfa on sekiz cevapları. Metni okuyalım. Simit sırası. Teneffüs bitmek üzereyken Ayla karnının acıktığını hissetti. Hemen bir simit alalım diye düşünüp kantine koştu. Hay aksi, kantinde sıra çoktu. Ayla ön sıralarda olan Mert'in önüne geçmeye çalıştı. Bu durum Mert'in hoşuna gitmedi. Sırada ben varım, görmüyor musun dedi. Bunun üzerine Ayla Mert'e bağırdı. Diğer öğrenciler bu durumdan rahatsız olmuştu. Küçük sınıflardan bazı öğrenciler korkmuştu. Ece onları gördü. Ayla böyle davranmazdı. Ne oldu acaba diye düşündü. Yanlarına gitti. Sakin ve nazik bir şekilde onlarla konuştu. Mert ve Ayla kısa sürede sakinleşerek konuşmaya başladılar. Soru. Tabloda boş bırakılan alanları metne göre dolduralım. Cevap. Duygu, olumlu, sakinlik, anlayış. Olumsuz, sinirlenme ve korku.
Düşünce. Olumlu, Ayla böyle davranmazdı, ne oldu acaba? Olumsuz. Sırada ben varım, görmüyor musun? Kızgın bir şekilde. Davranış. Olumlu. Ece'nin sakin ve nazik konuşması. Olumsuz. Ayla'nın sıra gelmeden önce öne geçmesi ve bağırması. Soru. Olumsuz duygu, düşünce ve davranışlarınızı olumlu hale getirmek için ne yapabilirsiniz? Cevap. Olumsuz duygu ve düşünce ve davranışlarımı sakinleşip, güzelce konuşarak arkadaşlarıma saygı göstererek olumlu hale getirebilirim. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları birinci Kitap Sayfa on dokuz Cevapları. Aşağıdaki kontrol listesini inceleyelim. Arkadaşlık ilişkilerinizi düşünerek listeyi işaretleyelim. Listeyi çoğaltıp hafta boyunca kullanabilirsin. Cevap. Zayıf yönlerim. Bazen sinirlenip hemen tepki gösterebilirim. Güçlü yönlerim. Arkadaşlarıma yardım ederim ve nazik konuşurum. Soru. Arkadaşlık ilişkilerinizdeki zayıf yönlerinizi geliştirmek için neler yapmanız gerektiğini düşünelim. Arkadaşlık ilişkilerinizi buna göre düzenleyelim. Cevap. Zayıf yönlerinizi geliştirmek için sabırlı olunmalı. Sinirlendiğimizde sakinleşmeli ve arkadaşınızla nazikçe konuşmalısınız. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İyi dersler dilerim.